Bugün seyircilerin büyük bir kısmı Tudor istifa diyor. Bugün seyircilerin büyük bir kısmı 2-0 iken yönetimi istifa derdi en fazla. Sen hocana zamanında sahip çıksaydın,
Faruk Süren örneğini
kararına sahip çıksaydın bugün sana bağırırlardı. Bağırsınlar kardeşim derdin sen de. Galatasaray yönetimi Tudor'un arkasında dağ gibi duramadığı için Tudor da kendini dağ gibi kuvvetli hissedemiyor. Dağ gibi kuvvetli hissedemediği için de Florya'da mutsuz olan olur. Bu nasılsa gidiyor diyen ha söyle. Ya şöyle anlatayım. Şimdi Mehmet şimdi Lig Radyo'nun genel müdürü, genel yayın yönetmeni.
Evet.
Şimdi piyasada bir haber çıktı. Ben de Mehmet'in yardımcısıyım. Çalışanıyım yani. Mehmet beni isterse kovar, isterse yükseltir, terfi ettirir. İsterse zam yapar bir pozisyonda. Ben de duydum. Yönetimde Mehmet'in patronajı. Mehmet'in patronajından duydum ki ben etrafta dolaşılıyor. Lig Radyo değil de Mig Radyo'nun başındaki Erbatur gelecekmiş Mehmet'in yerine. Ben o dakikadan itibaren sana oynarım.
Eğer sevmiyorsan ama Mehmet Ayan'ı oynarsın.
Sevsem de oynarım. Zaten sevmiyorsam daha farklı oynarım.
Altını oynarsın.
Seviyorsam da oynarım sana. Her dakika senin odana gelirim. Abi merhaba, saygılar derim. Baba ne haber derim. Ya işte ne yapalım biz de uğraşıyoruz bununla derim. Anladın mı? Hani ondan sonra bunun yanına gelirken böyle ha tamam abi filan derim.
Buraya senin gibi biri lazım dersin.
Eskisi gibi Mehmet'in her söylediğine gülmem filan. Tamam mı? Hani Mehmet bana belki şey yapar, tamam abi ya filan diyorum. Hani derken tamam ya falan derim.
Ama seni Mehmet Ayan mı aldı oraya?
Biraz böyle yandan dinlerim. Tamam mı? Dirsek yaparım filan.
Bir dakika. Tamam şey de soru ama seni oraya Mehmet Ayan mı transfer etti? Bak o da.
Evet olsun.
Heh.
Biraz böyle dirsek yaparım. Tamam böyle ha tamam ha filan yaparım. Ya baba nasılsa bu gidiyormuş ya filan. Bir de organize ederim diğer arkadaşları da. Tamam mı ya bu gidiyor kardeşim ben duydum ya. Bizim işte Ahmet abi söylüyor filan derim yani. Patrona sorarlar. Mehmet de rahatsız olur. Patrona sorar, baba biz gidiyor muyuz der. Patron da yo biz senin arkandayız derse yarım ağız, o zaman sen de bu sefer oradan hareketlenirsin. Boğaz turuna çıkarsın. Köfte yemeye gidersin. Tamam mı? Hani bana da farklı ülkelerin radyolarından teklif var filan dersin. Bu işler böyledir abi. Yönetim dersi. Yönetim dersi. Bak yarın öbür gün bir yerlere müdür olursunuz. Bir yerlere yönetici olursunuz. Maaş zammı belirleyemezseniz, adam atma ve adam alma hakkı verilmezse o görevi kabul etmeyin. Adam değiştirme, adam birisini kovma, birisini alma, maaş zammını yapma veya yapmama hakkını vermezlerse o görevi kabul etmeyin.
Ben paramı alayım görevime bakayım diyordur. Öyle bir yöneticilik istemiştir.
Yarın sizi gönderirler.
Paramı alayım yeter ben.
Zaten 10 kişilik ekipten patronaja yakın 3-4 kişi vardır. Onları zaten istesen de kovamazsın. Ama sen olsun o yetkiyi al. Beni dinle bak genç arkadaşım. Genç yönetici arkadaşım.
Genç yönetici adayı.
Adayı arkadaşım.
Adayı.
Ondan sonra buradan alttan böyle fokurdamalar başlar buradan böyle. Oo baba gidiyormuş. Ben spor müdürü oldum, her sene gittim biliyor musun? Her ayda bir gidiyordum ben.
<laughs> Ben rahatım.
Alt oyanları anlıyor muydun, alt oyanları?
Tabii, tabii canım.
Ha,
Ne yapıyordun alt oyanları anlıyor?
Hiçbir şey ne yapacaksın? Bir süre sonra yollarını ayırıyorsun yani.
benim yalnız.
Ha.
Hakikaten ya.
Ya Ertuğrul Özkök Hürriyet'e genel yayın yönetmeni olarak atandığı gün, bu yaşanmış hikayedir arkadaşlar. Hürriyet'e genel yayın yönetmeni olmuş. Şoför tahsis etmişler, araç tahsis etmişler. Aşağı inmiş. Birinci gün toplantıyı yapmış, akşam inmiş. Şoförle ilk defa tanışacak. Şoförle de eve gidecek. Efendim işte iyi akşamlar filan. Ertuğrul Bey de heyecanlı. Demiş ki ya sizi göndereceklermiş. <laughs> Daha birinci gün ha. Adam üstüne 22 sene mi 23 sene mi genel yayın yönetmenliği yaptı.
Ya bir şey, o sizi göndereceklermiş konusu biliyorsun.
<laughs>
Bir açılıyor senelerce gidiyor zaten.
Ya ben de her ay gidiyordum ya. Her ay gidiyordum ben.
Her yerde. Tabii tabii.
Ben
Şimdi o bir sene öyle sürdü. Sonra baktılar ki yok bu gitmez ya filan.
çok ilginç ya. Ben Serdar'ın anlattığını düşünüyorum.
Abi sen daha kompakt ekiplerle kurup çalıştığın için daha rahatsın.
Ama bak şimdi bak Mehmet tecrübeli adam.
12. sene ya.
Mehmet benim dediğim her şeyi anladı.
Tabii.
Bunu yapanlar oldu.
Ama bir şey söyleyeceğim. O fokurdama ekibi kurmuyor ki.
Bu
Fokurdama ekibi yapmıyor.
Ya.
hayatında bu yaşadıklarını yaşadı. Şimdi kurmuştur o. Şimdi öyle bir ekip kurmuştur ki 12 senenin üstüne ama.
Tabii fokurdama yok.
İlk 5-6 sene bu dediklerimin aynı birebir yaşamıştır direkt.
Kesin.
<laughs> Öyle bir şey olmadı.
Var mıydı fokurdayanlar?
Dolayısıyla yani burada bak bu adam Tudor'sa patron da yok kardeşim benim müdürüm Mehmet.
Politik cevap veriyor. Yok canım olur mu falan.
Lig Radyo değil Mig Radyo'dan Erbatur. Hiçbir yerden kimseye almıyorum. Ben Mehmet Ayan'la yola devam ediyorum derse benim gibi kıpırdayanların hareket edecek yeri kalmaz. Bu sefer senin yanından geçmeyiz. Aynı koridora girmeyiz yani. Bu yöneticilik şeyidir yani, kuralıdır. Dolayısıyla Dursun Özbek, Dursun abi hiç kusura bakmasın. Bu işte sağlam duramadı.
Yöneticilik organizasyonunda Amenti olarak bilançoyu alın. Önce bilanço.
Tabii bilançoya işte onu diyorum.
Bilanço, Amenti olarak bilançoyu alın.
Bilançoyu hemen al abi hemen. Bak ben geldiğimde şu kadardı, giderken bu kadar diyeceksin yani.
Yani
Ver kabul.
Patronajın aklını karıştıran, fikir veren danışmanlar varsa ne yapacaksın? Onu ne yapacaksın?
bir
Ya o başka meseleler. Onlar daha yüksek.
Ya öyle değil.
Patronajla ilgili mevzular. Ben başka yöneticilik bir önerisi verdim. Yani şimdi burada Tudor.
Hayır, konuyu sevdim ben biraz derinleteyim dedim.
Ya bu adam bak bu adam her gün, bu örnek bundan diye veriyorum. Ya bu adam her gün bu stresle yaşasa Tudor gibi.
yayına çıkılır mı ya?
Ya radyo mutlaka hata yapacak ya. Ya mutlaka hata yapacak yani adam.
Hatayı yaptığı anda diyorsun mesela yeter, Mehmet Ayan yeter diye bir ses gelir mi?
Hayır. Hayır. Ha bir de hatayı yapacak mutlaka. Mutlaka yapacak abi, bu stresle iş yapılır mı? Hata yapacak. O zaman hata yaptıkça da sinirlenecek. Sinirlendikçe bana sinirlenecek. Sonra ben de diyeceğim ki lan ben bunu sevmiyorum. Ne demek istediğimi anlatabildim mi?
Tabii.
Ben de sonra seveceğim bir tane müdür arayacağım. Kim o müdür? Sensin. Sen de o sırada artık Boğaz turunda mısın? Köfteciyle misin? <laughs> Kebapçıyla mısın? Artık kim bilir nerede PR yapıyorsun yani.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bana da demek ki yurt dışından başka bir radyodan teklif gelmiş ki ben de görüşmeye gitmişim.
İşte ha, ben öyle bir teklif geldiğinde pek sanmıyorum da kendine hani öyle poz vermiş olabilirsin. O da bir yöntemdir yani.
Adamlar olmuş adamlar gelmiş.
O da yöneticilik tecrübesi. Bana da her yerden var canım teklif filan. Filan o da güzeldir.
Ama o teklif var, önemlidir yani.
<laughs> Yıllar evvel bir tane ya bir teklif var ya, sürekli teklif gelir böyle. Bizim sabah öyle bir arkadaşımız var. Her gün birisinden teklif geliyor, 30 senedir aynı yerde. <laughs> Her gün
Mi?
Söz istiyorum.
<laughs> yani dolayısıyla bunlar güzel PR'lar da.
Estağfurullah, buyurun. Güzel tabii.
Ben 1995'in Kasım'ında mesleğe başladım.
Yani
Hayatımda ilk teklifimi 2013 yılının Mart'ında aldım. 18 sene teklif falan gelmedi. Böyle ha?
sana biraz uzun sürmüş ya.
Evet abi.
Uzun sürmüş sana. Ama şöyle olur.
8 sene hiç teklif gelmedi bana.
Bir süre sonra şöyle olur.
Bana geldi bayağı.
Ulan niye gelmiyor filan dersin.
Orası olur zannederler.
Biz de hani bir iş mi yapamıyoruz acaba? Sonra şey olmuş olursun sen zaten patronun. Ulan bu işte patronun adamı. Bunu zaten bu zaten onu patron bırakmaz olursun.
Ama 2013 Mart'ından bugüne kadar da 7 tane teklif geldi.
Ama şey de vardır biliyorsun değil mi? Ya onu zaten bırakmazlar diye gelmeyen teklif de vardır.
Tabii.
Allah'tan Fuat abi kırdı onu. <laughs>
Ha yok zaten <laughs> yaşadığım için.
Velhasıl yöneticilik tecrübesi olarak Dursun Özbek Tudor'un arkasında
<laughs>
Evet.
daha sağlam durabilseydi eğer, bugün seyirciler en fazla Tudor diye değil de yönetim istifa diye bağırırdı. Bunu göze alamazsan o adamı orada ezdirirsin. O adam orada ezilirse senin takımında böyle iyi gitmez.